Bu dini tetkik ettim hünkârım. Kuzeyden ve doğudan gelen akınlara mecburi bir geçiş yolu. Bu yüzden hiç kimse oraya tam hakim olamamış.
Sen ne dersin? Ben de mi hakim olamam, bunu mu dersin?
Haşa, siz bir cihan sultansınız. Lakin bu dini tam olarak fethetmedikçe oraya hakim olmak güç.
Benim aslan şehzadem. Daha on yaşında bunları düşünüp cesaretle söylemem beni ziyadesiyle memnun ediyor. Bu söylediklerini muhakkak düşüneceğim.
Sultan Süleyman Han Hazretleri!
Dur orada efendi. Kimsin sen?
Ben bir garip dervişim. Yüce hünkârımıza bir çift lafım var.
Bırakın gelsin.
Dikkatli olmalısınız yüce hünkârım. Yakında sefere çıkacaksınız. Kendinizi sakının. Bilhassa kendi kanınızdan. Aksi halde döndüğünüzde sevdiğiniz herkesi kaybedersiniz.
Ne oluyor Bali Bey?
Neden attı onu? Manası ne?
Derler ki şehzadem, bir derviş kimin önüne takkesini atarsa o kişinin hanesine uğursuzluk zuhur eder.
Vezir-i Azam olarak ilk vazifen Şehzadem Mustafa ile alakalı olacak.